Geçen gün bu çok tatlı kurbağa yapmıştık. Şimdi başka bir şey deniyoruz. Pinterest'te gezerken böyle bir şey buldum. Bunu deniyoruz. Ben bu şekilde boyamak istedim. Ama zaten çok da fazla aynısını yapmanıza gerek yok. Çok güzel oluyor zaten. Bir tane takip etmeyi unutmayın. Vallahi çakarım bir tane. Snap'tan beni takip ediyorsanız yeni kalemler almıştım. Şimdi bunu deniyoruz. Ya güzel aslında, idare eder. Güzel, ben beğendim. En azından iz bırakmıyor. Hayvanlar deneyelim. Aksolot'u çok yapmak istiyorum. Ama biraz zor gibi. Ama yine de yapmak istiyorum. Ve bu arada size çok güzel haberim var. Bir gün sadece mor geliyor. Şu an çekiyorum. O kadar güzel şeyler yaptım ki. Ben bunun üstünü bantlamayı unuttum. Neyse şimdi yapıyorum. Böyle parlak olsun diye kanatları yapıyoruz şimdi. Yapışkan bandın üstüne böyle bir şeyler koydum. Piksel olsun diye ve buna benzedi. Çok güzel olmadı mı ya? Benimki daha çok güzel oldu bence. Bak takip edin bak. Sinirleniyor bak. Sinirleniyor, takip edin. Geliyor, saldırın, kaçın. Kaçın, saldırıyor. Takip etmezseniz bak bu ara var ya burnunuzun deliğine girer. Girer yani.